Petibörlerim, petibörlerim, koşun bakalım gelin bana. <laughs> Alışverişe gitmiştim, sizi karşılayamadım.
Seni çok özledik.
Evet çok özledik. Hep yanımızda kal ne olur.
Ah benim petibörlerim, tabii ki kalırım.
Nana, Kulina Hanım geldi.
Nasıl, iyi mi?
Heh.
Hah. Bugün neler oldu? Anlatın bakalım.
Okul denilen yer fena değildi. Hatta alıştık bile oraya.
Hah.
Yalnız Nana çok soru soruyor.
Merak etmeyin. Fazla kalmadı. Biraz daha idare ettik mi tamamdır.
Sonra ne olacak?
Sonra ne mi olacak? Herhalde o çocuklar buraya gelecek. Siz de...
Hayır, biz burayı sevdik. Hep burada kalmak istiyoruz.
Evet, bir hayatımız olsun istiyoruz.
Tamam tamam. Bakarız bir çaresine. <laughs>
Kulina? Nasılsın? Düzeldin mi?
Evet, şimdi iyiyim. İksirin yan etkisi herhalde.
Umarım bir daha olmaz. Bizi çok korkuttun.
Asıl siz müdürün halini görecektiniz.
Olamaz. O durumda bir de okula mı gittin?
Aklı başımda değildi ki. Neyse nanacığım, buraya sana oyuncaklar dünyasına gideceğimi söylemek için geldim.
Ama Kulina, orası çok kötü durumda.
Biliyorum ama burada boşuna zaman geçiriyorum. Orada olursam belki bir faydam olur. Böyle uzaktan hiçbir şey yapamıyorum.
Ama Sulina...
Sulina'nın benimle uğraşacak halinin kaldığını sanmıyorum artık. Ne olursa olsun oyuncaklarımın yanında olmalıyım.
Güçlerin azaldığına göre bu iksire ihtiyacın olacak.
Ah, evet canım. Ah, umarım her şey yoluna girer. Hoşça kal. Ne olursa olsun sen benim bir tanecik bez bebeğim olarak kalacaksın.
Sen de benim sevgili perim olacaksın. Sonsuza kadar.
Ah, hoşça kal.
Allah'ım sen yardım et. İşimiz sana kaldı.
Ah, ah, bu olacak şey değil. Burası ne hale gelmiş?
Kulina! Kulina nihayet geri döndün. Hepimiz çok korkuyoruz. Arkadaşlar Kulina geldi.
Sevgili oyuncaklarım.
Demek ki eski haline gelebildin Kulina.
Çok teşekkür ederim Bilgin. Sayende düzeldim.
Ay, ay.
Ay.
Kulina, nihayet geldin. Şu hale baksana.
Görüyorum, elimden hiçbir şey gelmiyor. Bu da beni çok üzüyor. Hadi gelin içeri girelim.
Ay ay ay. Koş. Ay.
Hiç korkmayın. Belki de korkulduğu kadar kötü şeyler olmayacak. Ayrıca ne olursa olsun ben sonuna kadar yanınızda olacağım.
Ay çok güzel.
Sahi Sulina nerede?
Çocuklarla beraber.
Ne? Bir dakika, neler oluyor?
Ay.
Hadi bana neler olduğunu söyleyin çabuk. Ha?
Kusura bakma Kulina, bunu gizlemeye mecburduk.
Neyi gizlemeye mecburdunuz?
Sulina ve çocuklar Kırmızı Orman'a gitti.
Hangi çocuklar?
Hangi çocuklar olacak? Emre ile Yağmur.
Hah, bu imkansız. Onlar dünyadalar.
Aa.
Benim kopyalama aletimle Şoker onları kopyaladı.
Ah,
Çocukları böyle bir tehlikeye atmak istemezdik.
Ama buna mecburduk.
Hı.
Tek kurtuluş yolumuz buydu.
olamaz. Ben şimdi bunu Nana'ya nasıl açıklarım? Ay zavallı çocuklar. Kendilerini bekleyen tehlikeleri bir bilselerdi. Bunu asla cesaret edemezlerdi.
Onlara her şeyi anlattık aslında. Ama onlar Nana'yı kurtarmak için her türlü tehlikeyi göze alacaklarını söylediler.
Ah çok fena. Ah.
Aa! Aradığımız bunlar mı Sulina?
Hayır, hayır.
Aradığımız o biskobis ağacı nerede Sulina?
Kırmızı ormanın içinden geçeceğiz. Hadi çabuk olun, oyalanmayın. Hadi. Kim var orada? Sakın yanımdan ayrılmayın. Gelin. Yürüyün. Beni hayal kırıklığına uğrattınız oyuncaklarım.
Ay.
Ne olursa olsun Nana'ya çocukların kopya olduğunu haber vermeliyim.
Ay.
Ha, ha.
Başka seçeneğimiz yoktu Kulina. Bırak da çocuklar şanslarını denesinler. Hem Sulina da onlarla.
Hepimizin yok olmasına izin veremezsin Kulina, değil mi? Ay, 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 ay. Ay.
Neler oluyor?
Ay. Şimdi ne yapacağız Kulina? Yardım et. Ay, ay, ay.
Çok fena.
Çok fena, çok fena.
Korkarım artık zamanımız kalmadı Kulina. Her şeyin sonu geldi.
İmdat!
Nefes alamıyorum.
Ben de nefes alamıyorum. Ben de nefes alamıyorum.
Ben de.
Durun, durun bir sakin olun. Benim gibi derin nefesler alıp verin. Bak.
Hadi alın hadi.
Çok sıkı bağlamışlar. Bir şey yapamıyorum.
Ya bunlar kim? Bizden ne istiyorlar ya?
Bilmiyorum, ben de anlamadım. Ah, ah, of, ah. Bırakın, geliyorlar. Yeter artık. Neden anlamıyorsunuz? Gitmek zorundayız.
Ya bizden ne istiyorsunuz?
Elimize düştünüz. Sizi bırakmam imkansız. Çünkü bu bizim için büyük bir fırsat.
Ne fırsatı?
Sizden intikamımızı alacağız.
Ne intikamı, bir şey anlamıyorum. Siz kimsiniz?
Bizler asi oyuncaklarız.
Asi oyuncaklar mı?
Yoksa siz?
Bizler dünyada oyuncakken sahipleri tarafından kötü kullanılmış, kırılmış, bozulmuş oyuncaklarız.
Ama zaten oyuncaklar dünyasına gelen bütün oyuncaklar öyle değil mi?
Ama biz farklıyız. Diğer sersemler gibi tamir olmayı, oyuncaklar dünyasında yaşamayı kabul etmedik, isyan ettik. Ve Kırmızı Orman'da yaşamaya başladık. Tek düşüncemiz bize bunu yapan insanlardan günün birinde intikamımızı almak.
Ay.
Ne yapacağız böyle? Ne kadar dayanabiliriz ki?
Bilmiyorum çocuklar. Hiçbir şey bilmiyorum. Gorfo, sen, sen hepimizden farklısın.
Tamam.
Sana bir şey olmayacak. Çünkü sen, sen çizgi karaktersin. Dünyaya gidebilirsin değil mi?
Tabii tabii giderim.
İksirimiz var mı?
Kütüphanedeki rafta olacaktı.
Ne olursa olsun Nana'nın.
Evet Kulina.
Oradaki çocukların gerçek çocuklar olmadığını bilmesi lazım.
Söyleyeceğim.
Yok olursak bu kopya çocuklar hep orada kalırlar. Bu da merak etme.
Merak etme.
Git Nana'ya bunu söyle. Çabuk.
Tamam gidiyorum.
Nefes alamıyorum.
Ya tamam da biz size bir şey yapmadık ki.
Olsun, fark etmez. Siz de insansınız. İşte o gün geldi.
Bana bak, hiç değilse beni bırak, ben insan değilim.
Ama oyuncaklar dünyasının başperisisin. Oradan da en az insanlar kadar nefret ediyoruz. Demek yeni başperi sensin ha? Kuline'ye çok benziyorsun. Onun bakımsız hali. Ne güzel kadındı ama.
Bize ne yapacaksın?
Sizin için bir iksir hazırlattım. Sabaha kadar biter. Onu içince sonsuza değin yaşamınızı oyuncak olarak sürdüreceksiniz.
Hayır, o olamaz. Bir şeyler yap Sulina. Bizi kurtar.
Görmüyor musun? Elimden bir şey gelmiyor.
Çok korkuyorum. Şimdi oyuncak mı olacağız yani?
Au, au, çocuklar.
Ha, bu bez bebek çok komik.
Au, au, ne yapıyorsunuz? Au, au, başım döndü, yapmayın.
E, dursanıza çocuklar. E, durun diyorum.
Çocuklar, au! Canım acıyor.
Durun dedim.
Au.
Ne yapıyorsunuz çocuklar?
Ay dur.
Dursanıza.
Durun.
Çok yüksek. Au.
Aa, Korfu. Ne işin var senin burada?
Asıl senin ne işin var? Başımıza açtığın onca işten sonra bakıyorum dünyada gününü gün ediyorsun.
Ha, çocuklar ne kadar ayıp ama. Hadi yataklarınıza bakayım.
Hayır, biz uykuyu sevmiyoruz.
Oynamak istiyoruz.
Susun bakayım. Hadi doğru yataklarınıza. Marş.
Peki Şoker Baba.
Peki Şoker Baba.
Hiç boşuna rol yapma Şoker. Nana bu çocukların senin kopyaladığın çocuklar olduğunu biliyor.
Seni sersem. Bunu neden ona söyledin? Tek kurtulma umudumuzu berbat mı etmek istiyorsun? Ha?
Bunu söylememi Kulina istedi ya.
Ha, hadi çek git buradan. Zaten her şey için artık çok geç.
Heh.
Çocuklar kırmızı ormana varmışlardır bile. Siz de benim sözümü dinlemezseniz çok kötü olacak ona göre.
Ben gidiyorum. Nasılsa Nana burada. Senin hakkından gelir o.
Bana kızmaya hiç hakkı yok. Hepimizin kurtuluşu Yağmur ve Emre'ye bağlı. Ayrıca bunu yapmayı kendileri istediler, anladın mı? Hah? Bırak, bırak diyorum ona.
Hayır, bırakmayacağım.
Oyuncaklar dünyasına gidip her şeyi mahvetmene izin vermeyeceğim.
Ee? Çocukları böyle bir tehlikenin ortasına yalnız bırakamam.
Hadi ama bu son şansımız. Hem bak Yağmur'la Emre'ye bir şey olursa diye sana aynalarından getirdim. Daha ne istiyorsun? Ha?
Yoksa bizi onlar kadar sevmedin mi?
Siz onlar gibi olamazsınız. Her şeyden önce sizin bir ruhunuz ve kalbiniz yok.
Pis mendebur. Sabah sabah sen yine burada mısın ha?
Aman anneciğim bir dakika.
Siz daha hazırlanmadınız mı?
Makbuş, onlar gerçek Yağmur ve Emre değil.
Ah.
Şoker onların bir kopyalarını yapmış ve buraya getirmiş.
Ah.
Bizim gerçek çocuklar şu anda Kırmızı Orman'da tehlikedeler.
Ah, ah.
Hemen gidip onları bulmam lazım.
Oyuncaklar dünyasının kurtuluşunu engellemeye çalışıyorsun.
Sen sus şaklaban. Senin yüzünden bir rahat yüzü görmedik. Kafanı patlatmadan hemen git buradan.
Bir dakika nineciğim, bir dakika. Nanacığım, sana son kez söylüyorum. Bırak şu çocukları. Oyuncaklar dünyasını sadece onlar kurtarabilir.
Bak hala konuşuyor.
Ay, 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 çok tırsıyorum.
Yürü mendebur. Yürü.
Aa!
Yürü.
Makbuş, benim çok acelem var. O yüzden bu kopyalara şimdilik hiçbir şey yapamayacağım. Burası sana emanet. Gözünü üzerlerinden sakın ayırma.
Olur.
Hadi.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ay bunlar tıpkısının aynısı gibi.
Neden bakıyorsun?
Aa!
Hadi çocuklar yesenize. Niye yemiyorsunuz?
Ben sabah uyanır uyanmaz petibörlerime süt ve kurabiye vermiştim. Hı. Tıkandınız mı beldecurlarım? Hı?
Aman yemesinler, çok yiyorlar zaten.
Ya, ya.
Nana uyanmadı mı hala?
Şey evladım, sabah erkenden gitti o.
Aa, nereye gitti acaba?
Monsieur, bana kızmayın ama çok garip bir matmazel o. Bir görünüp bir kayboluyor. Sihir gibi bir kız.
Yok yok, bu sefer suç bende. Bugünlerde sinirlerim çok gergin. Akşam tatsız bir olay yaşadık.
Düzelir evladım, hiç merak etme. Biraz kafasını dinlesin, döner gelir.
Galiba bu sefer biraz küstürdüm onu Makbuş.
Aa, her küsen evden mi gitmeli monsieur? Hı? Hmm.
Onları atlattık galiba.
Umarım. Peki o büsküpüs ağacını nerede bulacağız sence?
Bilmiyorum ama bildiğim bir şey var. O da zamanımızın çok az olduğu. Ne oldu, neyin var?
Sulina'yı orada bırakamayız Emre. Geri dönüp onu Kanca'nın elinden kurtarmalıyız.
Saçmalama, zaten zor kaçtık oradan. Geri dönersek hiç şansımız kalmaz.
Ama onu o kötü adamların elinde bırakamayız.
Yağmur, sence Sulina için bu tehlikeyi göze almaya değer mi? Onun Nana ve bize yaptıklarını ne çabuk unuttun. Hadi yola devam edelim.
O bize ve Nana'ya kötü davranmış olabilir. Ama onu orada bırakırsak biz de onun gibi kötü oluruz. Hem Nana hep ne der? Karşınızdakine ne olursa olsun iyi davranın. Nasıl olsa bir gün hatasını anlayacaktır.
Of Yağmur, Nana'nın bunu Sulina için söylemediğine eminim.
Onunla birlikte yola çıktık. Şimdi onun zor durumda olduğunu bile bile yola devam edemeyiz Emre.
Of Yağmur, ne kadar inatçısın. O zaman sen git onu kurtar. Ben yoluma devam edeceğim.
Ya bu kızları anlamıyorum bir türlü. Kim için kendimizi tehlikeye atıyoruz bakar mısın ya?
<laughs>
Tamam hadi gidelim. Umarım yeniden kanca ve adamların eline düşmeyiz. Hadi ne duruyorsun, gelsene.
Geliyorum kahraman abim benim.
Neden anlamıyorsun taş kafalı? Hepimiz yok olacağız. Siz de buna dahilsiniz.
Birincisi taş kafa dediğin için seni asla bırakmayacağım. İkincisi bir zamanlar dünyada oyuncak olarak yaşamış olmam aptal olduğum anlamına gelmez. Bu yalanlarınla beni kandıramayacaksın.
İnan bana yalan değil.
Kapa çeneni, canımı sıkıyorsun. Onun yanından bir an bile ayrılmayın. Yoksa fena olur ona göre.
Ay dur bir dakika. Bana ne yapacaksın?
Ben de şimdi onu düşünmeye gidiyorum. Ama seni kötü bir sonun beklediğinden emin olabilirsin.
Duydun mu? Hep başında nöbet tutacaklar. Onu kurtarmamız imkansız. Hadi gidelim artık buradan.
Bir dakika Emre, düşünüyorum.
Başım belada. Of, başımızı derde sokmadan rahat etmeyeceksin anlaşıldı.
Çocuklara yetişemeyeceğim. Hala mavi ormanda dolanıp duruyorum. Kırmızı ormana gidilirken bir mağaradan geçiliyordu. Ah! O mağaraya giden çukur burası olmalı. Oh! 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 Ne kadar karanlık. Tahmin etmiştim. Sihir gücüm gitmiş. Çocuklar! Burada mısınız? Beni duyuyor musunuz? Of, keşke biraz ışık olsaydı. Önümü bile göremiyorum.
Nana.
Kulina?
Hı hı.
Bunu nasıl yapabildin Kulina?
Bu gücümün sonuydu Nana. Artık senden gelecek güzel haberleri bekliyoruz. Seni çok seviyoruz.
Hadi Yağmur, bak şimdi kanca ve adamların eline düşeceğiz. Göreceksin o zaman gününü.
Of Emre, söylenme artık.
Tamam, kanca bizi yakalayıp oyuncağa çevirsin, sen de rahat et çitlenbik.
Tabii ya, ne kadar aptalım. Çitlenmek dedin de aklıma geldi.
Bu da ne?
Uyku çiçeği.
Bu da nereden çıktı?
Sulina vermişti. Şimdi bu çiçekle onu kurtaracağım.
Çiçekle onu kurtaracak mısın?
Evet.
Yağmur.
Şuraya bak, küçük kız. Yakaladım seni.
<laughs> Kanca buna çok sevinecek. <laughs> Oo. Hmm. Ne yaptın ona küçük şeytan?
Hiç.
Seni hemen kancaya götüreceğim.
Bırak kardeşimi.
Ha, demek sen de buradasın bacaksız. Yakalandınız işte bücürler.
Sen öyle san.
Çabuk, çabuk çözün beni, çabuk. Ah, benim için geri döndünüz öyle mi?
Biz dünyada beraber yola çıktığımız kişileri yarı yolda bırakmayız.
Çok şaşırdım. Daha önce kimse bana böyle değer vermemişti. Utandım şimdi. Hadi gidelim, çabuk çabuk olun. Oh, oh, ah, ah,
Vay vay vay. Çok güzel. Demek ayaklarınızla geri döndünüz. Aferin akıllı çocuklar.
ah, ah, ah,
Geçin. Çabuk yerinize. Geçin dedim. Turşular. Beceriksiz lahana turşuları. Kalkın. Kıpırdamayın.
ah.
Olamaz. Burada sıkışıp kalacağım. Yağmur, Emre, neredesiniz? Yağmur!
Sen şu iki küçük insanı mı arıyorsun?
Onları gördünüz mü?
Evet, buradan geçtiler. Burada sıkışmaktan onları zekaları kurtardı. Doğrusu çok zeki çocuklar. Acele edersen onlara yetişirsin.
Ne yani? Beni serbest mi bırakıyorsunuz?
Yoksa onları bulmak istemiyor musun?
Tabii ki istiyorum.
Ne duruyorsun o zaman? Acele et.
Teşekkür ederim.
Evet. Bunu içtikten sonra yavaş yavaş oyuncak olmaya başlayacaksınız. Nasıl ama?
Sen çok kötü birisin.
Kapa çeneni, biber turşusu seni. İnsanlardan intikamımı alıyorum nihayet.
Onlar daha küçücük. Eğer intikam alınca rahat edeceksen çocukları bırak. Bana yap ne yapacaksan.
Ee? Böyle duygusallıklardan hiç hoşlanmam. İçin bakayım şunu.
İçme sakın, kapat ağzını.
İçin bakayım.
Ah, İçme Yağmur.
İç dedim sana. Evet. Kısa bir süre sonra tamamen oyuncak olacaksınız. Ne eğlenceli değil mi?
Çocuklar iyi misiniz?
Oyuncak olmak istemiyorum ben.
Ellerim ve ayaklarım karıncalanıyor.
Benim de hep senin yüzünden.
Bütün bunlar beni kurtarmak için başınıza geldi. Keşke geri dönmeseydiniz.
Emre, bana bir şeyler oluyor. Sanki içimde bir şey kalmamış gibi.
Benim de.
Neden öyle yapıyorsun?
Asıl sen neden öyle yapıyorsun?
Çocuklar, korkarım yavaş yavaş oyuncağa dönüşüyorsunuz.
Olamaz.
Olamaz.
Nana, bizi kurtar ne olur.
Nana sesimizi duy. Çok kötü durumdayız. Nana duy sesimizi.